Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Aralık deyince Kıbrıs'ta Rumlar tarafından katledilen Kanlı Noel geliyor aklıma. Rumlar tüm dünyanın gözü önünde büyük bir katliam yaptılar. Kıbrıs'taki yüz üç Türk köyü de boşaltıldı. Yapmadıkları zalimlik ve eziyet kalmadı. Kıbrıslı can kardeşlerimize mertçe yapılan bir savaş değildi bu. Kıbrıs'ta bazı özel çalışmalar yapıldı. Kıbrıs'ta halkın bazısı anavatan Türkiye'ye karşı bir soğukluk oluşturuldu. Bunun nedeni Rumlarla dost olup Türkiye'yi düşman olarak gösteren Mustafa Akıncı gibi devlet adamları. Hala da Mustafa Akıncı gibi düşünen Türkler var Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ın kurtuluşunu Rumlarda görenler Kanlı Noel'i ne zaman unuttu? on altı Ağustos bin dokuz yüz altmışta adada yaşayan Türklerin ve Rumların ortaklığını esas alan Kıbrıs Cumhuriyeti fiilen kurulmuştu. Yani Türklerin ve Rumların birlikte yaşayacağı bir devlet kuruldu. Tek devlet için anayasa yazıldı. Türklerin hakları güya garanti altına alındı. Silah zoruyla yönetime ele almak istiyorlardı. Türkleri ortadan kaldırıp Yunanistan'a bağlamak için kendi akıllarınca Türklerle birleşmeyi sıçrama tahtası olarak kullanacaklardı. yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış üçte kanlı ve vahşi planın başlangıcını yaptılar. Gözlerini kan bürüyen Rumlar öyle vahşi katliamlar yaptı ki çoluk çocuk, yaşlı genç demeden katlettiler. Tam bu acı dönem on bir yıl sürdü ve anavatan Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile bin altı yüz yetmiş iki şehit vererek Kıbrıs şehitlerimizden bir tanesi Cengiz Topel. Cengiz Topel kimdir? Cengiz Topel iki Eylül bin dokuz yüz otuz dörtte İzmir'de doğdu. Trabzonlu tekel eksperi Hakkı Bey'in oğludur. Annesi Mebuse Hanım'dır. Babası vefat ettikten sonra İstanbul'a yerleşmişlerdir. bin dokuz yüz elli beş yılında Kara Harp Okulu'nu bitirip asteğmen olarak orduya katıldı.
Havacılığa olan merakı ile havacılığa ayrıldı. Pilot eğitimi için Kanada'ya gönderildi. bin dokuz yüz elli yedi yılında yurda dönüp Merzifon beşinci Ana Üs Komutanlığı'nda göreve başladı. bin dokuz yüz altmış üç yılında yüzbaşılığa terfi etti. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Kıbrıs Harekatı sırasında Eskişehir'den Kıbrıs'a dörtlü kol komutanı olarak gönderildi. F yüz uçağıyla uça-, uçuş esnasında uçağı yerden isabet alarak düşürüldü. Paraşütle atlamayı başardı fakat Rumlar tarafından esir alındı. Rumlar tarafından işkenceye maruz bırakıldı. Otopsi raporu ve fotoğraflara göre bilinci açıkken işkenceye maruz kalmış, Rumlar Cengiz Topel'in uzuvlarını kesmiş, ezilme, darp izleri ve iç organlarından bazıları canlı canlı çıkartılmış. Türk toplumunun vicdanına sesleniyorum. Kuzey Kıbrıs'ı Yılmaz Özdil gibi meze karşılığı verirsem Cengiz Topel boşuna mı işkence çekti? Benim yakama yapışmaz mı mahşerde? Hakkını talep etmez mi Yüce Divan'da?